Daha önce biliyorsunuz CDD verilerinden bahsetmiştim. Şimdi de farklı bir grup CDD verisi olan Binary CDD verisinden bahsedeceğim. Özellikle vadeli işlemler yapanlar veya vadeli işlemlerin yanı sıra kısa süreli spot işlemlerde bulunmak isteyenler de olabilir. Onlar için önemli bir veridir diyebiliriz. Binary CDD verisini normalde sizlerle paylaşmıyordum. Yani anlık olarak Telegram veya Twitter'dan, fakat artık o verileri de paylaşmaya başlayacağım. Bu yüzden dolayı da sizlerin de bilmesinin iyi olduğunu düşünüyorum. Binary CDD verisi nedir? Binary CDD verisi yine aynı şekilde aslında CDD verilerine benzer, yatırımcıların alım veya satım yönlü mü hareket etmek üzere ilerlediğini gösteren verilerden birisidir diyebiliriz. Binary CDD verisinde bizim için 1 ve üzeri 1 ve 6 olarak iki değer söz konusudur. Eğer ki fiyat bu noktalarda göründüğü gibi 1 üzerine 1 değerine geldiğinde bu noktalardan satış gelme ihtimalinin yüksek olduğu, özellikle uzun vadeli yatırımcıların borsalara bir miktar gönderim yaptığı ve satmaya yönelik eğilimlerin olduğunu gösterebilir bizlere. Yine buradan da incelediğiniz üzere bakın şu bölgelerde gelen bir satış baskısı ile birlikte düşüşün devam ettiğini, yine bu bölgelerde bakın sığ bir piyasada bu bölgelerde gelen bir Binary CDD verisiyle birlikte düşüşün devam ettiğini veya yakın döneme dönelim, yakın döneme baktığımızda yine bakın bu bölgelerden düşüşün devam ettiğini ve binary'nin bizi uyardığını görebiliyoruz. Tabii ki sekme payları ya da yanılma payları var mı? Elbette her indikatör gibi ve her veri gibi var. Gönderilen bir Bitcoin'in, borsalara gönderimi yapılan bir Bitcoin'in ya da satım yönlü bir eğilime girilen durumda satıştan vazgeçilerek yükseliş yönlü bir tepki gelme olasılığı da her zaman söz konusudur. Genellikle Binary CDD verisi bana göre teknik analiz yöntemlerindeki trendlerle birlikte incelenmelidir ve destek direnç noktalarında yine bakılması gerekir. Eğer ki bir trend oluşmuşsa, bu şekilde bir yükselen trendimiz varsa söz konusu, böyle durumlarda Binary CDD verisi burada olduğu gibi geldiğinde daha çok kısa yönlü bir düşüş, bir düzeltme beklentisi olur. Özellikle long pozisyon açmak isteyenler için bu tür veriler bu noktalarda bir düzeltme anında iyi olur ve yükselişin tamam devamı beklenebilir. Ama daha çok zirvelere ulaştığımız noktalarda ya da güçlü direnç bölgelerine geldiğimiz noktalarda bakın 20.236 bölgesi gibi veya yine bu bölgelerdeki 20.300'de bakın sürekli bir Binary CDD verisi gelmiş burada. Bunun gibi durumlarda ise daha çok ne yapılmaktadır? Short yönlü pozisyonlar kovalanmaktadır. Binary CDD verisi tek bir noktada değil, aynı zamanda günlük açıdan da incelenebilir. Yani günlükte de şöyle geniş çaplı olarak Binary CDD verilerini baz alabiliriz. Şöyle 2021 yılından itibaren aldığımızda da bakın tepe noktalarında özellikle çok fazla Binary CDD verisi geldi ve sürekliliğin olduğunu görüyoruz. Fakat bugünlere doğru ilerlediğimizde, yani ayın 27'si 26'sı noktasına geldiğimizde ise fiyatın zaten talep açısından çok düşük olduğu noktalar olduğu için Binary CDD verilerinin çok süreklilik haline değil, daha çok kısa aralıklarla geldiğini görmekteyiz. Tabii bizim ilgilendiğimiz taraf şu anda daha çok kısa vadeli taraf. Neden? Ağırlıklı olarak ben de vadeli işlemlerde, kaldıraçlı işlemlerde bulunduğum için Binary CDD verisi eğer ki bir değerine ulaştıysa evet oradan bir satış gelme ihtimalinin ya da bir düzeltme gelme ihtimalinin olduğunu değerlendirebiliriz. Bu video serisinde böyle kısa tutmaya çalıştım. Binary CDD verisi de yine benim paylaşacak olduğum önemli verilerden birisidir.